Adım Tayesi.
Kaç yaşındasın Tarık Esat?
Üç.
Oo, ama bana bakar mısın? Şöyle gözlerine bakın ya. Gözlere bak sen. Tarık Esat, bana bakar mısın? Arkana yaslanır mısın Tarık Esat?
Peki.
Sen çok mu yaramazsın Tarık Esat?
Evet.
Kim diyor sana çok yaramazsın diye?
Çok yaramaz.
Niye çok yaramazsın ama?
Şimdi
Kim diyor sana?
Yapalı tane.
Tuana mı diyor?
Evet, sanırım.
Tuana kim?
O da vardı ya.
Nerede vardı?
Ay, o da park oynadı, oynuyordu.
Ha, parkta oynuyordunuz, sana yaramaz mı dedi?
Evet.
Vay Tuana'ya bak sen. Ee sen ne dedin ona? Dövdün mü onu?
Gördüm.
Nasıl dövdün?
Sonra da gözlerini yaptı.
Çak bakayım.
Sonra da uyudu.
Çak Tarık Esat. Çak çak. Aferin.